Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok pratik ama çok da lezzetli ve sağlıklı bir patlıcan yemeği yapıyoruz. İster fırında, isterseniz ocakta patlıcan buğulama. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi önce 2 adet kuru soğanım var. Birisini mor soğan olarak kullanıyorum. Hem renk versin hem de mor soğan çok daha lezzetlidir. Daha şekerli bir tat katar. Jülyen olarak doğruyorum. Tavam hemen yanında. Bu doğradığım soğanlarımı tavama alacağım. Dibine yayacağım. Çok kolay, pratik, inanılmaz lezzetli bir yemek. Dediğim gibi hemen tavamın dibine yayıyorum. Alta soğanlarımız yayılacak. Diğer beyaz soğanımı yine jülyen doğruyorum. Ufak doğramıyoruz, jülyen. Hem suyunu hem lezzetini daha iyi katacak bu şekilde. O kadar lezzetli olacak ki parmaklarınızı yersiniz. Neden şimdiye kadar yapmadım dersiniz eğer hiç denemediyseniz. O kadar pratik ve lezzetli. Şimdi soğanlarımı güzelce tavama aldım. Şöyle size göstermek istiyorum. Dibine açarak yayıyorum. Hemen şimdi çok güzel patlıcanlarım var. Patlıcanlarımın başını ve sonunu alıp hemen azıcık pijamalı olarak soyuyorum. Patlıcanlarımı ortadan ikiye bölüyorum. Onları da jülyen bir şekilde çok kalın bırakmadan inceltiyorum. Şu incelikte. Ve hemen bu uzunlukta kesiyorum. Küçük patlıcanlarım olduğu için ortadan bölmem yeterli ama bir tane büyük var, onu üçe böleceğim kanımca. Şimdi bütün patlıcanlarımı bu şekilde güzelce yıkamıştım patlıcanlarımı, kurulamıştım. Suda bekletmiyorum çünkü acısı olan bir patlıcan değil. Hemen soğanlarımın üzerine dizmeye başlıyorum.
Tavanız eğer geniş olursa daha kolay yaparsınız. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde ben hepsini doğrayıp tavama alacağım şimdi. Patlıcanlarımdan sonra sırada kapya biberlerim var. 2 adet yıkadığım, tohumlarını temizlediğim kapya biberlerimi de yine jülyen bir şekilde patlıcanlarımın ebatlarına yakın kesiyorum. Yine sırayla kat kat yan tarafta tavama diziyorum. En son dizilmiş halini göstereceğim size. Tezgahım müsait olmadığı için burada tutup dizerken gösteremedim size. Kapya biberlerimden sonra da bir adet yeşil köy biberim var. Renk versin, onun da tadı ayrı tabii. Şimdi de yeşil biberlerimi aynı şekilde hemen jülyen doğruyorum. Bunları da üzerlerine atıyorum. Sırada domateslerim var. Burada domates önemli. 3 adet domates kullanıyorum ben. Bütün kırmızılığını ve lezzetini, suyunu domatesten alacak. O yüzden en az 3 tane kullanmanızı öneririm. Domateslerimi de iri iri hemen rastgele doğruyorum. En sonda büyük büyük 3 adet 3 diş sarımsağım var. Üzerlerine bastırıyorum ve iri olarak doğruyorum. Sarımsaklarımızı da en üste koyacağız. Evet, tavamın durumu bu arkadaşlar. Hepsini tek tek dizdim. En üstte de sarımsaklarım var. Şimdi asiditeyi alması için bir tatlı kaşığı kadar şeker koyuyorum. Mutlaka domates kullandığınız, sarımsak kullandığınız yemeklere şeker koyun zeytinyağı ile beraber. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Hemen bir 2-3 yemek kaşığı kadar üzerine zeytinyağımı koyuyorum. Hiç su koymayacağız arkadaşlar. Buğulama adı üstünde. Domatesin ve sebzelerin suyuyla altta soğanımız var biliyorsunuz. Buğulanarak buharda güzel güzel kendi sularında pişecek ve lezzetlenecek. Şimdi göstermek istiyorum. Altı gayet güzel açık ocağımın. Bu şekilde bir fokur fokur cazır cuzur yapacak. Ondan sonra kapağımı kapatıp altını kısacağım. 15-20 dakika, yarım saat kontrollü bakacağım patlıcanların pişene kadar. Sonra muhteşem yemeğim hazır olmuş olacak. Bir fokurdasın, görüşelim.
Evet arkadaşlar, yemeğim cazır cuzur fokur diyor. Duyuyorsunuzdur belki. Şimdi altını kapatıyorum ve kısıyorum. Kapağını kapattıktan sonra da kendi halinde güzelce ellemeden, karıştırmadan 10-15 dakika burada bir pişiriyorum. Kontrol ediyorum, duruma göre bakıyoruz. Kapağımızı kapattıktan sonra tam 25 dakika geçti arkadaşlar. Bakın fokur fokur çok güzel kaynadı, sulandı kendi sebzenin sularıyla. Kontrol ettim. Hepsi lokum gibi yumuşacık pişti. Şimdi servis edelim, görelim bakalım. Bugün de bir pratik yemeğimizin sonuna geldik. Gördünüz, şipşak 5 dakikada hazırladım. Pişmesi de sadece 20-25 dakika kadar sürdü. O kadar lezzetli ki size anlatamam. Sağlıklı olduğundan da hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi hiç su koymadan, kızartmadan kendi buharıyla ve sebzelerin suyuyla pişti. Umarım bu dakikaya kadar sıkılmadan tarifimi izlemişsinizdir ve siz de evlerinizde denersiniz. Çünkü ben gerçekten hem pratik, hem kolay, hem ekonomik olan ucuz tarifler paylaşmak istiyorum. Hem de herkesin evinde olan malzemelerle hep herkesin yapabilmesini arzu ediyorum. Umarım faydalı olabiliyorumdur ve tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bildirim zilini açtığınız zaman paylaştığımız her video paylaşılır paylaşılmaz size bildirilir ve hiçbir şekilde kaçırmamış olursunuz. Ama aynı zamanda bana da çok destek olmuş olursunuz. Hepinizin destekleri benim için çok değerli. Yorumları da aynı şekilde çok değerli. O yüzden sizlerden yorumlarınızı da bekliyorum. Özellikle tariflerimi deneyenlerin denediklerinde olumlu ya da olumsuz dönüşleri beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Çok merakla bekliyorum düşüncelerinizi ve bana da destek olmuş olursunuz. Eğer tariflerimi seviyorsanız bunu tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü sevdiğiniz takdirde bunu yapmanızı arzu ediyorum. Tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız bana çok büyük bir iyilik etmiş olursunuz. Tariflerim çok daha fazla kişiye ulaşmış olur. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hep böyle ağzınız tatlı kalsın, sağlıklı beslenin. Hepinizi seviyorum ve beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.